iki, üç, beş, altı. Sence kaç tane sektirirsin?
Otuz.
Gel geniş alana da alalım seni ya, böyle hepsi senindir al. dokuz, on, on bir, on iki, on iki, on dört, on beş. on altı, otuz vereceğim, sayfayla takip edin.
Nedir sen?
Söz sende Batman. Dört sektirdi.
İkinciyi sayacaksan bir o kadar sektirdik.
Kabul ettik lo. Bu seferlik kabul ettik, bir şey olmaz. Al. otuz.
Ömer Kopta Ali Ömer.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Abi on.
Ne bas?
Yok abi, alman lazım oyna.
Ali Aba. Bir de Ömer.
iki, üç, dört, beş, yedi. Abi on iki bir tane göğsüne çarptın.
Biraz sayfayı takip et. Bilal al.
bir, iki, üç, üç.
Olmadı.
Her sektirme başı bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bak sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Say. Kaç tane sektirebilirsin? Sektirme başı bir T L.
Bir yirmi tane sektiririm bence.
Başla. beş, altı, yedi. on iki. on. on iki.